Trendyol Süper Lig'in onuncu haftasında Trabzonspor sahasında konuk ettiği Eyüpspor'u iki ila sıfır mağlup etti. Bordo Mavili ekibe galibiyeti getiren golleri Felipe Augusto ve Christ Olay kaydetti. Karşılaşma sona erdi, hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Maç sonucu Trabzonspor iki ila sıfır Eyüpspor. Savunmadan kritik müdahale, Folcarelli'nin savunma arkasına attığı pasta Olaigbe sol kanattan ceza sahasına girdi ve yerden ortasını açtı fakat savunma top Onuachu'ya gelmeden önce araya girdi ve topu kornere uzaklaştırdı. Onuachu gole yaklaştı, Muçi'nin pasında sol kanatta topla buluşan Mustafa bekletmeden ortasını açtı. Ön direkte boş kalan Onuachu'nun topukla vuruşunu kaleci çıkardı, Kerem Demirbay'dan etkili şut. Serdar'ın ara pasında topla buluşan Kerem ceza sahasına girerken şutunu çekti fakat top direğin hemen yanından out'a çıktı. Folcarelli sarı kart gördü. Sağ kanatta topla buluşan Halil çalımını attıktan sonra yerde kaldı. Hakem faulü yapan Folcarelli'ye sarı kart gösterdi. Oulai ile fark ikiye yükseldi. Orta sahada topu alan Oulai çalımlarla birlikte ceza sahasına kadar girdi ve penaltı noktasında yaptığı vuruşla topu ağlara göndererek farkı ikiye çıkardı. İkinci yarı başladı. İkinci yarı Trabzonspor'un santrasıyla başladı. İlk yarı sona erdi. Hakem ilk yarıyı bitiren düdüğü çaldı. İlk yarı sonucu Trabzonspor bir ila sıfır Eyüpspor, Onana yine devleşti. Ceza sahasının solundan topla birlikte ceza sahasına giren Thiam arka direğe ortasını açtı. Arka direkte boş kalan Yalçın'ın şutunu Onana son anda kurtardı, Trabzonspor etkili geldi. Sol kanatta topla buluşan Mustafa çalımlarla geldikten sonra şutunu çekti ancak top üstten out'a çıktı. Clero için talihsiz an. Paul Onuachu ile ikili mücadeleye giren Claro ayağının üstüne düştü. Brezilyalı stoper oyuna devam edemedi ve yerine Umut Meraş dahil oldu. Eyüpspor gole yaklaştı, Thiam'ın pasında sol kanatta topla buluşan Serdar Gürler önünü boşalttıktan sonra şutunu çekti fakat top üstten out'a çıktı. Augusto ile Trabzonspor öne geçti. Ön alan baskısında topu kazanan Folcarelli ceza sahasına hareketlenen Augusto'ya pasını verdi. Kaleciyle karşı karşıya pozisyonda hata yapmayan Augusto topu ağlara gönderdi ve Trabzonspor bir ila sıfır öne geçti. Onana kalesinde devleşti, orta alanda topla buluşan Kelly Green'in ceza sahası dışından yaptığı sert vuruşu Onana kornere çeldi.
Karşılaşma başladı. Karşılaşma Eyüpspor'un santrasıyla başladı. En zor maçlardan biri olacak. Fatih Tekke, bana göre zor bir maç oynayacağız bugün. Şu ana kadar oynayacağımız en zor maçlardan bir tanesi olacak. İstek ve arzumuzun çok yüksek olması gerekiyor, zor bir maç. Oyun kurulumu hafızası olan ve bunu çok iyi başaran bir ekip. Yeni kalecileri ve stoperleriyle bunu iyi yapıyorlar. Oynamaya çalışan bir takım. Selçuk Hoca da iyi şeyler yaptı, Orhan Hoca'ya da başarılar. İlk bölümleri atlatırsak iyi olur. Şu ana kadar oynadığımız en zor maçlardan biri olacak, İlk on birler belli oldu. Trabzonspor, Onana, Pina, Savic, Batagov, Mustafa, Cabol, Oylay, Muçi, Zubkov, Augusto, Onuachu. Eyüpspor, Felipe, Keligri, Robin, Claro, Müjakik, Legowski, Yalçın, Kerem, Halil, Serdar, Thiam. Papara Park maça hazır, Trabzonspor çubuklu forması ile sahada olacak, V A R hakemi belli oldu. Trendyol Süper Lig'de bugün oynanacak maçların V A R ve AVAR hakemleri açıklandı. Eyüpspor'un paylaşımı. Trabzonspor'un maç günü paylaşımı. Trabzonspor Eyüpspor maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanalda? Süper Lig'in onuncu haftasında Trabzonspor sahasında Eyüpspor'u ağırlayacak. yirmi beş Ekim Cumartesi günü, bugün, saat yirmi sıfır sıfırda Papara Park'ta oynanacak karşılaşmayı Zorbay Küçük yönetecek. Mücadele beIN Sports bir ekranlarından yayınlanacak. Ayrıca maçın canlı anlatımı fanatik nokta com, T R D E, muhtemel on birler, Trabzonspor, Onana, Pina, Savic, Batagov, Mustafa, Folcarelli, Oylay, Zubkov, Olaigbe, Augusto, Onuachu. Eyüpspor, Keligri, Robin, Claro, Müjakik, Legowski, Kerem, Seşlar, Halil, Serdar, Thiam. Fırtınada eksik yok, Bordo Mavililer, Eyüpspor maçının hazırlıklarını dün yaptığı antrenmanla tamamladı. Fırtınada eksik futbolcu bulunmuyor. Sakatlığı geçen ve Rize karşılaşmasında son otuz dakikada forma giyen yeni transfer Batshuayi yine kadroda olacak. Forma rekabeti tavan yaparken, teknik direktör Fatih Tekke'nin kanatlarda Zubkov ile Olaigbe, ileri uçta da Onuachu ile Augusto'yu görevlendirmesi bekleniyor. Orta alanda Folcarelli ile Oylay oynayacak, Papara Park bu kez dolacak, son iki iç saha maçını yaklaşık on dört bin seyirciye oynayan Trabzonspor'da, yönetim taraftarı tribüne çekmek adına bilet fiyatlarında indirime gitmişti.
Kombinelerle birlikte satılan koltuk sayısı otuz bin civarında. Bu akşam Papara Park'ın büyük bölümü dolu olacak. Ayrıca maç saatine kadar da biletlere ilginin devam etmesi bekleniyor. Fırtına bu sezon evinde çıktığı beş lig maçında hiç kaybetmedi ve on bir puan topladı. yüz otuz bir hafta sonra ilk peşinde, Fatih Tekke yönetiminde yüz altmış yedi gündür iç sahada kaybetmeyen Trabzonspor, Eyüpspor'u yenmesi halinde dörtte dört yapacak. Fırtına en son şampiyon olduğu sezon böyle bir seri yakalamıştı. Tekke ile ligde zirve yarışına giren ve lider Galatasaray'ın beş puan arkasında ikinci sırada yer alan Karadeniz ekibi, Eyüpspor'u devirip yüz otuz bir hafta sonra ligde bir ilki başarmak istiyor. Trabzonspor önümüzdeki hafta ise Galatasaray deplasmanına çıkacak, karşılaşmadan öne çıkan notlar. Eyüpspor ile oynadığı iki Trendyol Süper Lig maçını da kaybetmeyen Trabzonspor'un, bir G bir B, şu an en üst ligde yer alan takımlar arasında üç artı kez karşılaşıp mağlup olmadığı tek rakibi Gaziantep F K, on iki maç, hükmen sonuçlar hariç. Trabzonspor ile oynadığı iki Trendyol Süper Lig maçında da gol atamayan İKAS Eyüpspor'un, ligde üç artı kez karşılaşıp filelerini havalandıramadığı bir takım bulunmuyor. Bir İstanbul takımıyla oynadığı son Trendyol Süper Lig maçını kazanan Trabzonspor, dört ila üç vesaire Fatih Karagümrük, üst üste iki karşılaşmada galip geldiği son seriyi Mayıs iki bin yirmi dörtte yakaladı, üç ila sıfır vesaire İstanbulspor bir ila sıfır vesaire İstanbul Başakşehir. Deplasmanda oynadığı son yedi Süper Lig maçını kazanamayan Eyüpspor, bir B altı M, dış sahada son galibiyetini Hatayspor'u bir sıfır yenerek aldı, Nisan iki bin yirmi beş. Bu sezon Trendyol Süper Lig'de oynadığı dokuz maçta yirmi puan toplayan Trabzonspor, altı G üç B bir M, bu aşamalar itibarıyla son şampiyonluğunu yaşadığı iki bin yirmi bir bölü yirmi ikiden, yirmi bir puan, bu yana en yüksek puana ulaştığı dönemi geçiriyor.